Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Bertan abinin üretimhanesindeyiz. Kendisi şehir dışında kümesinde bize emanet etti. Birkaç tane demeyeyim de bayağı bir yavru vardı arkadaşlar. Onları salma kafesi almış. Onlara birazdan sizlerle izlerken daldarlarını vereceğiz. Daldarı yedireceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle yerler. Bayağı da bir yavru varmış. Daha da yavru var bu arada. Yuvadan atlayan yavrular falan da var. Onlara bakacağım ama yuva açılışı yapmam arkadaşlar. Belki dikkatli olarak baktığı yuvalar falan vardı. Çünkü kuşların neredeyse hiçbirini tanımıyorum. Karakterlerini falan çok bilmiyorum. O yüzden sıkıntıya sokmayalım. Dışarıdan görünen neyse onları göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi atlayan yavrular var. Özellikle şurada bir tane renkli var. O gözüme çarptı. Başka da büyük ihtimalle vardır. Ama göstereceğim sıra sıra. Şöyle bir üretimhaneye gösterelim. Bu arada Bertan abinin de YouTube kanalı var. Bilginiz olsun, Family Üretim diye. Düzenli olarak olmasa da video atıyor. Yani haftada 1-2 video kesinlikle geliyor arkadaşlar. Onu da takip ederseniz çok çok seviniriz. Zaten çekiliş yapmıştık. Bertan abi de var çekilişin içinde arkadaşlar. Bu yemliğin tasarımcısı abimiz de var. Satışını yapıyor hatta ayrıca kendisi de. Biz geldik, ne yaptık? Yemlerini falan fullledim. Bir tanesini unutmuşum bu arada. Şuna da gitmeden önce bir yem vermem lazım. Bütün kafesler dahil hepsinin yemlerini verdim arkadaşlar. Salmadaki yavrular dahil, diğer salmadaki anaçlar dahil hepsine yemlerini verdik. Sularına baktım ama gözüme çarpan öyle olmadı. Yarın vereceğim sularını. Sadece şu yukarıdaki suluğumuzda su az. Onun haricinde diğerleri komple zaten var. 2-3 gün kadar burası bize emanet arkadaşlar. Günde gelip yarım saat 45 dakika maksimum bizim burada bir vakit geçirmemiz olacak. Onun haricinde çok bir işimiz yok zaten burada. Geldiğimiz zaman da sizlere böyle videolar çekip yayınlarız. Hatta Bertan abi de büyük ihtimalle bu videoyu izleyecektir. Kuşlarını <laughs> merak eder illaki. Kuşların çoğu yeşil renk ama şu renkliler çok hoşuma gitti arkadaşlar. Burada rainbow yavrular da var. Hepsini teker teker göstereceğim. İsterseniz ilk şöyle sıradan başlayalım. Bu arada niye iki tane ayrı ayrı salma var diye soran arkadaşlar illaki olacaktır. Şuradaki görmüş olduğunuz kompakt salma arkadaşlar o anaç salması. Buradaki de yavru salması olarak ayarlamış. Gayet güzel. Bizde şu anda tek salma var bu ayarda. Yavruları yanına attığınız zaman oradaki anaç kuşlar yavruları hepsi değil. Karakterlerine göre değişiyor arkadaşlar. Kuşlarda da bir karakter var. Hepsi değil ama bazıları rahat bırakmıyor. Özellikle üstünde binip kızgın kuşlar varsa üstünde binip çiftleşmeye çalışıyorlar. Öyle olduğu zaman da yavru kuş strese giriyor. Tüyleri falan döküyor veya tüylerini falan yoluyor diğer kuş. O sıkıntıyı yaşamamak için böyle bir yöntem bulmuş. Gayet de güzel. Kafes bayağı büyük bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet iyi. Şöyle gösterelim bir hemen. Aşağıdan yeşillerimizi. İlk yavruları göstereyim ama hatta daldarlarını da verelim. Kaç tane yavru var burada? Bayağı var ya. 1, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, yanlış saydıysam 19, maksimum 20 tane falan yavru var ve daha gelecek yavrular da var arkadaşlar. Ben şöyle sıradan başlamak istiyorum. Totalde kaç tane kafes var? Totalde 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20 tane kafesimiz var arkadaşlar. 20 tane de yuvalık asılı zaten onlarda. Kuşların hepsi eşte. Benim bildiğim kadarıyla eşe atılacak kuşlar da vardı salmada beklettiği. Değişim yapıyor sürekli arkadaşlar. Bunları dinlenmeye aldığı zaman salmadakilerden buraya çıkartıyor. Yani yedek oyuncuları buraya yerleştiriyor. Öyle diyeyim ben size. Yukarıda bakıcı olarak aldığı Japones takımı vardı. Bildiğim kadarıyla onlar var. Şu an yumurtaya bakıyorlar mıydı bilmiyorum. Zaten kanalımızda videosu da mevcut. Bir önceki videomuzda ışıkları görmemiştiniz. Onları da yeni yaptık. Bertan abiyle birlikte yaptık arkadaşlar. Işıklarını da döşedik. Şöyle gösteriyorum. Şöyle şovlarımızı da gösterelim. Işıklar gayet güzel oldu ama kafesler büyük olduğu için ışıklar birazcık küçük kalıyor. Aslında iki tane, bir tane daha yanında koysaydık, iki tane olsaydı her kafeste biraz daha iyi olabilirdi aslında ama bu da gayet ideal. Tepedeki ışıklar söndüğü zaman falan gayet güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bertan abi fark etmiştir zaten onu. Şöyle bunları da gösterelim. Şuradaki yavrunun rengi çok güzel. Yuvaya geri girmediyse eğer, girdiyse açacağım ama onun yuvasını. Neredeydi o güzellik? Hemen ona bakıyorum arkadaşlar. Burada girmemiş, aşağıda. Kardeş de salmaya almış. Kardeş de şuradaki yerdeki arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Birebir aynısı zaten. Bunun cinsiyeti neymiş? Cinsiyetine bakıyorum. Bunun cinsiyeti şu anda erkek ama büyük ihtimalle dişiye dönecektir arkadaşlar. Babasını da şöyle bir gösterelim ben size. Yeşil ağırlıklı ama vasıfları ciddi anlamda çok çok güzel duruyor arkadaşlar. Yeşillerin özellikle. Bakın burada bir tane yeşilimiz var mesela. Tarçın. Çok çok güzel. Cinsiyet erkek. Bayağı da yapılı duruyor arkadaşlar. Keza bu da aynı şekilde. Yeşiller kalıp olarak biraz daha kendini gösteriyor arkadaşlar. Bu tek renk kuşlara göre. Tek renkten kastettiğim nedir? DF olabilir, lütin olabilir, albino olabilir, kremi olabilir. Bu gibi mutasyonlar biraz daha hani aynı kalıpta olsa bile bu gri olsun, mavi olsun, yeşil olsun bunlar biraz daha kendilerini daha çok gösteriyor. Özellikle yeşillerde bu durum oluyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yavruların hepsinin sağlık durumu gayet güzel. Şuradan dalları alıp atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şu an yem kıramayanlar illaki vardır. Dalları kırsınlar. Bu yavrumuz da yerde geziyordu hatta. Şunun da daldarasını verelim. İki tane yetecektir. Hatta Bertan abi de iki tane atmış. Bir tanesi de yere düşmüş. Ona ben bir tane daha atayım o zaman. Onu yememiş. Şöyle aldık ve attık. Salmaya birazcık fazla atmamız lazım. Çünkü kuş sayısı bayağı bir var arkadaşlar. Bunda kaç tane kapak var? Bunda 3 tane kapak var. Bayağı da bir kapağı varmış bu arada. Ama sabit mi kalmıyor?
Aynen, neyse onu ayarlarız. Problem değil. Bir de şöyle açılan bir kapak olsaymış. Bunun her yerinde kapı var arkadaşlar. Baksanıza yukarıda da bile kapağımız mevcut. Bakın 1, 2, 3 tane yukarıda büyük kapak. 3 tane de aşağıda büyük kapak var. Yanda akıllı yemlik tarzı kapaklarımız var. Veya yuvalık, banyoluk ne derseniz. Bu arada bunda güzel de yavru alınır arkadaşlar. Salma tarzında eşleme yapılabilir. Kaç tane çift atılır bunun içinde? 8 tane falan kuş atılır. Yani totalde 4 tane çift burayı kaldırır arkadaşlar. Çünkü buraya yuvalık çok rahat bir şekilde takılır. Yanlarda da kapağı olsa aslında biraz daha iyiymiş. Yuvalıklar yanlara daha güzel takılır ama zaten o amaçla almadı. Yapılmak istense yapılabilir yani. Demek istediğim o. Şurada bir yavrumuz var, sadece o gözüme çarptı. Beslenemediği için mi kabarık duruyor bilmiyorum. O da şuradaki yeşil yavrumuz. Ama kursak da dolu dolu gözüküyor ya. Neyse ona bakarız. Bir tane de benim evde var. Bertan abi bana verdi arkadaşlar. Anne babası beslemiyordu. Eve alıp götürdüm. O da DF Lutino bayağıdır. Bir hafta 10 gündür falan elle besliyorum onu. Sağlık durumu gayet güzel. Onu da yakında videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Mama hazırlanışına varana kadar sizlere güzel detaylı bir video çekip paylaşacağız arkadaşlar. Bu arada daldırı satışımız da mevcut. Bilginiz olsun. Ben biraz boldan atıyorum ama yapacak bir şey yok. Bunların hepsi yavru ve çok fazla tüketirler arkadaşlar daldarıyı. Hatta çoğu tüketememiş, yere dökmüş daldarıyı. Şöyle salmayı gösteriyorum. Rainbow'lar da çok güzel. Şurada bir tane Texas var bakın arkadaşlar. Şu Texas'ın mutasyonuna bakın. Çok çok güzel. Bunun aynısının Japonesi de var bu arada. Yavrular daldarıya saldırdılar. O büyük ihtimalle beslenemediği için veya yeterli beslenmediyse de olabilir arkadaşlar. Bakın daldarı yemeye başladı. Yem yerse, mama yerse büyük ihtimalle kendine gelecektir. Başka bir probleminin olduğunu da düşünmüyorum. Bakın o Texas'ın burada aynısının Japonesi var arkadaşlar. Bu biraz daha renkli modeli. Sırtta falan mavilikler falan var. Onda da gene var ama o kadar yoğun değil. Hatta onun sırtında yok mu? Aynen, bunun sırtta mavili yok sadece. Tek farkı o. Arkadaki Rainbow da gayet güzel. Rainbow da üretiyor bu arada. Buradaki yavrumuz birazcık darbe almış gibi gözüküyor. Artık kimden dayak yedi bilmiyorum. Anne babasından yemiş olma ihtimali daha yüksek tabii ki. Yavrular çok fazla birbirlerine bu kadar zarar vermezler. Anne baba yuvada yavru istemediği zaman böyle vuruyorlar arkadaşlar. Tekrardan kuluçkaya yatacağı zaman yuvada yavru istemiyor. Tekrardan kuluçkaya yatıyor. O yüzden yavruları güzelce takip etmek lazım. Yani yumurtlattım iş bitti diye bir şey yok. Kesinlikle takip etmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle gösterebileceğim başka öyle iri yapılı güzel kuşlar var mı diyeceğim ama hepsi iri yapılı zaten. Hangisini göstereceğim bilmiyorum. Bakın mesela bu. Bizdeki ölen üst vasıf şova çok çok benziyor. Bunun da cinsiyeti erkekmiş. Gayet de güzel duruyor arkadaşlar. Hepsi sağlıklı. Arkada gri sarı yüz var. Benim sevdiğim mutasyonlardandır. Ama öndeki daha iyi duruyor. Bazen bakın mesela bunlar kardeş olabiliyor arkadaşlar. Hani yuvanın irisi veya Yanık diyorlar genelde. Küçük çıkanlarına yanık derler. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama bizim buralarda genelde yuvanın yanığı derler arkadaşlar. Çok fazla gelişmiyor ama altından gelecek yavru gene bu ayarda falan geliyor. Hatta bana verdiği yavruyu da belki hatırlayanlar vardı. Kardeş de burada. Bana verdiği yavru böyle bir şeydi. Kardeş de aynı onun ayarındaydı ama aynı anne babadan olmaydı arkadaşlar. Aynı geni taşıyorlardı. O yüzden altlarından gelecek yavru güzel oluyor. Mesela şu an benim üretimhanede var. Kaç tane var hatta? 4 tane falan getirdik Bertan abinin buradan. Hatta şu an takımın biri yumurtaya yatıyor. Diğeri de yumurtaya yatıyor hatta ama dişisi farklı. Onlardan da güzel yavru bekliyoruz. Götürdüklerimizde direkt yumurtlattık zaten. Çok fazla uğraştırmadılar bizi sağ olsunlar. Birkaç vitamin takviyesi ve mama takviyesiyle bu sorunu çözdük arkadaşlar. Durumu ortadan kaldırdık ve yumurtalarını aldık. Diğer salmamız da burada. Burada da anaçlar var. Buradan sahiplendirdiği kuşlar da vardı. Hatta ben bir önceki videomda bahsetmiştim. Hatta Bertan abi direkt kendisi söylemişti. İsteyenler varsa bir önceki videomuz üretimhane videosu, yani Bertan abinin üretimhane videosu olan videoya gidip oradan izleyip bakabilirler. Şu mavi vardı mesela, sahiplendiriyor diye hatırladı. O da üst vasıf şov. Nereden gösterebiliriz güzel bir şekilde? Hemen şöyle grilerden var mıydı hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir bu maviyi hatırlıyorum. Bu da gayet güzel bir dişi. Instagram adresi de var. Oradan da ulaşabilirsiniz kuş isteyenler. Bunlar zaten çoğu sahiplendirilecek arkadaşlar. Bunların illa ki kendine ayıracakları vardır. Gözüne çarpan vardır büyük ihtimalle bir dahaki sezon için. Ama gerisini sahiplendirir diye düşünüyorum. Gayet de güzel daldarlarını yiyorlar. Gene buradan bir video çekeriz büyük ihtimalle bir dahaki akşam. Bilginiz olsun. Yarın belki video yayınlamayabiliriz arkadaşlar. Bugünlük bu videoyla bırakalım sizleri. Kuşların hepsini gösteremedim. Onu Bertan abi geldiği zaman ayrı ayrı gösteririz. Bugün yavrularımıza dalları verdik. Onları gösterdim. Herhangi bir durum yok. Bir sıkıntı yok. Gayet sağlıklılar. Sadece dediğim gibi şurada bir tane kabarık bir yavrumuz var. Zaten kuştan anlamayan bile onun duruşundan net bir şekilde anlar. O da beslenemediği içindir diye düşünüyorum. <laughs> Şurada bir tane yaramaz var. Daha yemi yeni koydum. Gitti yemin içinde eşeleniyor arkadaşlar. Bazen böyle huysuzluk da yapabiliyorlar. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ben de hemen şu eksik suluklar varsa tekrardan bir kontrol edeceğim. Yemlikler de aynı şekilde. Onları fullleyeyim. Ben de kendi üretimhaneme artık geçeyim. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çekilişe katılmayı ihmal etmeyin. Çok güzel hediyeler göndereceğiz sizlere. Şimdiden hepinize mutlu yıllar diliyorum. İnşallah yeni yılınız eskisinden daha güzel olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.